Sen bundan sonra sadece yemekleri yap Cemile Hanım. Servise çıkma. Kızın artık gelinimiz. Yakışık almıyor.
Siz nasıl uygun görürseniz Ömer Bey ama ben halimden memnunum. Bugün Aleyna, yarın Feraye oturacak bu sofrada. Ben kızlarıma hizmet etmekten gocunmam.
Anlamadım. Ne demek bu şimdi? Feraye'nin bu masada ne işi var?
Ateş Bey çok özür dilerim. Siz dün akşam bize gelip Feraye'ye talibim deyince ben herkesin haberi var zannettim evleneceğinizden.
Çıkabilirsin.
Tabii. Afiyet olsun.
Baba biliyor muydun sen?
Evet. Haberim vardı. Torunumun kararına saygı duydum.
Bir saniye. Ben şimdi Feraye ile elti mi oluyorum?
Kes sesini.
E buyurun. Ne bakıp duruyorsunuz? Anaoğul aralarında hallederler.
Üçümüzden birine saygı duyduğunu bilmiyordum dede.
Hak edene duyarım. Ötlek gibi nikaha basıp karım diye karşıma getirmedi en azından kızı. Erkek gibi meramını anlattı.
Öyle mi? Şahane. O kız ailemize layık mı peki?
Layık ya. Çocukluğundan beri tanırım Feraye'yi. Akıllı, dürüst, çalışkan bir kızdır. Üvey anne elinde bile oraya buraya savrulmadı. Bir kişiyle bile adını duymadım.
Benim duydunuz mu Ömer dede? Gücüme gitti.
Seninle o kadar ilgilenmedim. Koca kızdın zaten geldiğinde. Ama Feraye elimizde büyüdü. Konağın terbiyesini aldı.
Tabii tabii. Eminim öyledir.
Sen neden öyle imalı imalı konuşuyorsun? Ne var dilin ucunda? Bir şeyini mi biliyorsun bu kızın?
Dede, Yaman abim sen sert çıkıştığın için bir de Ateş abimi destekledin diye Biraz alındı. Yani pek de haksız sayılmaz sanki. Ama uzatmayalım. Değil mi? Gerek yok.
Kim nasıl davranıyorsa ben ona göre cevap veririm. Alınacak, darılacak bir şey yok. Laflarına dikkat et. Feraye abin karısı olacak. İkisine de saygılı davranacaksın. Benden sonra bu evin büyüğü abin. Sen de. Sen de aynı şekilde.
Tabii dede. Konuşmaya gerek yok.
Size afiyet olsun.
Dede ben de atıştırmıştım. Afiyet olsun.
Aa, sen de peşinden git. Kuyruk.
Abi. Abi. O tavrın neydi senin öyle ya?
Okan git başımdan, hiç konuşmak istemiyorum.
Hayır, konuşacağız. Derdin ne derdin? Derdin ne bana bir anlat, ben bir bileyim. Ben senin kardeşinim, bana bir anlat abi, lütfen artık anlat. Konuş. Ya bak ben sana dedim ki git abime söyle Feraye ile evlenmekten vazgeçsin. Sen ben şerefsizlik mi yapacağım, öyle mi olacak? Mırın kırın ediyorsun bana abi, bak böyle olmaz. Lütfen. Ben içeride zar zor toparladım orada ben. Sen az önce kızı kötüledin, farkında mısın? Ha? Abi bak bu meseleye dedemi karıştırırsan dedem bizi pompalıyla kovalar. Manyak mısın sen? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Okan, ben ne dediğimin de ne yaptığımın da farkındayım. Sen hiç karışma.
Sen bir şey saklıyorsun. Sen kesin, sen bir şey saklıyorsun. Sen ne saklıyorsun?
Feraye ile benim aramda.
O ne demek ya?
Bak korkuyorsun, biliyorum. Ama tamam mı, korkmana gerek yok, sana bir şey olmayacak.
Abi ben sadece kendimi mi düşünüyorum? Sen niye böyle yapıyorsun?
Okan bir sal beni ya.
Abi ne demek sal?
Sen dert etme bunları, tamam mı?
Abi ben seni de düşünüyorum. Ya ne demek beni dert etme? Sen benim abimsin. Ben seni tabii ki dert edeceğim. Abi.
Asla bu evlilik olmayacak. Asla. Şimdi o kızı arıyorsun. Vazgeçtim. Aile faciası oldu. Annem çok kötü durumda. Seninle evlenemeyeceğim diyeceksin. Sonra veririz kıza para. Gider ev filan alır. Mutlu olur zaten, yeter. Hemen buradan gider.
Anneciğim, ben evlenme teklif ettiğim kızdan annem istemiyor diye vazgeçmem. Ya bunu söylemem bile ne kadar tuhaf. İyi değilsin sen bak, gel. Gel şöyle otur, sakince konuşalım, gel. Gel.
Cesedimi çiğnemeden o kızla evlenemezsin. Evlenemezsin. Şu halime bak, ne hale getirdin beni. Hasta olduğumu biliyorsun.
Biliyorum.
Ve bunun için geldin buraya. Benim için geldin buraya.
Anneciğim, tamam.
Ne haldeyim ben, şu halime bak. Önce Yaman, sonra sen.
Mahvettiniz beni. Anlaşma mı yaptınız siz? Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Öldürmek.
Lütfen. Lütfen dramatize etme. Sevdim, evleniyorum. Bitti.
Sen benim kalbimde ne kadar ayrı bir yerdesin. Bilmiyor musun?
Annem.
Yapma. Ne olur vazgeç.
Annem.
Vazgeç yapma. Yapma ne olur yapma. Vazgeç bak. Senin dışında kimse beni bu hale getiremez. Kimse vazgeç ne olur vazgeç. Yapma.
Tamam. Bak ben mutluyum. Kandırılmadım. Evlenme teklif ettim, sevdim, evleniyorum. Bu kadar tamam. Lütfen. Bak bakayım sen bana. Ne olur. Artık ne kendini ne beni üzme tamam.
Sen benim göz bebeğimsin. Baban ilk aşkımdı. Sen son aşkımsın.
Tamam.
Tüm kalbim seninle dolu. Sen her şeyimsin. Her şeyimsin, en sevdiğimsin. En sevdiğim çocuğum sensin.
Annem.
Sensin. Sen ne zamandır buradasın? Oğlum, bak ben hiç iyi değilim. Önce sen sonra abim mahvettiniz beni. <laughs> Mahvettiniz.
Açıklama yapmana hiç gerek yok. Zaten hep farkında olduğum bir gerçeği bir de ağzından duymuş oldum.
Yaman. Annem ne dediğini bilmiyor.
Çocuk gibi beni teselli etme işine girişmeyeceksin değil mi? Yapma bence, gerek yok.
Oğlum ben hiç iyi değilim.
Senin oğlun yanında. Ona sarıl geçer.
Hiç iyi değilim.
Tamam. Tamam. Tamam.